Ya Allah'ım, inanmıyorum Ceren, inanmıyorum. O gün bugün ya, o gün bugün.
Saçımı bozacaksın, döveceğim.
Evleniyorsun Ceren, evleniyorsun. Team Bright.
Oo! Team Barça! Bugün bu maçı alıyoruz.
Oğlum ne maçı ya? Benim düğünüm var lan bugün.
Ee, hatırlatıp durma şunu be.
Ay, unuttuk unuttuk. Ee, şey, ayakkabının altına yazmayı unuttuk.
Ay doğru.
Ay, kızım, ne yapıyorsun? Dur. Aşk, e, para, iki tane ev.
Ne alaka?
Ya Hıdırellez mi bu? Git bir de ayakkabıyı gül ağacına bağla.
Ya ver şunu.
Saçma sapan şeyler yapıyorsun.
Ver.
Al.
Cemile Ceren ayağını ver.
Al kalemi al. Kızım.
Ee, Ayşegül, Ezgi, Begüm.
Tarık, Kubilay, Uğur. Taro seni defansa yazdım kanka, haberin olsun. Beyler ben bu sefer orta saha oynayacağım, dalağım şişiyor.
Ya arkadaşlar ne halı sahası? Oğlum bu akşam benim düğünüm var.
Ya kardeşim bak böyle o varken gırtlağını sıkacağım şimdi ha. Hatırlatıp durma. Hem düğün on birde bitmiyor mu?
Evet.
E tamam, maç on iki bir.
Çok kötü bir şey olmuş.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Düğüne biri beyaz elbiseyle gelmiş.
Şerif.
Kanka, ne diyeceğim sana? Senin damatlığı ben giyiyorum, sorun olur mu?
Ha? Ya saçmalama oğlum, bende yedeği var ya.
Dur lan, yedeğini de ben giyeyim.
Oldu kanka, ben donla çıkayım o zaman.
Saçmalama, sana bunu verirdik ya.
Güzel kızım.
Babacığım.
Güzel kızım ne güzel olmuşsun da. Aman da güzel kızım da. Anam da nereye gidem de. Sizden dövmem.
Baba gelinliğime basıyorsun.
Pardon kızım.
Ya sen duygulandın mı Çet?
Kızım toz kaçtı.
Aman Eşref. Baban duygulandı kızım. Ya.
Kızım otur şuraya otur.
Babacığım.
Yavrum bak. Bak gel sen bu işten vazgeç. Gel ben bu çocuğa hiç güvenmiyorum yavrum. Hiç güvenmiyorum.
Ya baba o niye ya?
O çocuk var ya o çocuk. Bugün benden duymuş olma ama. Sakın.
Ee baba?
İri gözlü, siyah gözlü, siyah saçlı, böyle beyaz elbiseli bir kızla düğün salonuna girerken görünmüş kızım.
Baba o benim ya. Benim ya o baba.
Hiç şansımı denemek istemiyorum.
Heh. Nalan teyzem, Hikmet amcam hoş geldiniz.
Geldiniz.
Oy benim oğlum evleniyor. Bugün çok mutlu bir gün. Çok mutluyum. Mutluluktan geberip gideceğim.
Ya anneciğim yapma böyle lütfen. Nasıl, her şey yolunda mı? Nasıl oldu?
Çok masraf oldu. Çok masraf oldu. Bazı şeylerden vaz mı geçsek oğlum?
Nelerden vazgeçelim baba?
Mesela gelinde.
Ağlama. Ay eş, Eşref amca.
Yapma Hayır.
Güzel kızım benim evlenmiyorum.
Eşref amca, Eşref amca lütfen ağlama. Bak ne kadar güzel kızın başkasıyla bir yuva kuracak.
Evet. Bak kızım başka bir adamla bir evi paylaşacak.
Başka bir adamınla aynı yatağa girecek.
Lan!
Başka bir...
Lan! Lan bu nasıl teselli? Manyak mısınız siz ya?
Yani kızlar elin adamıyla aynı yatağa girecek ne demek ya?
Yalan mı?
Ya ne, anne ne diyorsun ya? E, evleniyoruz biz artık lütfen. Öyle deme kızım. Bizim mahalle biliyorsun. Bizim mahallede mahalle baskısı var. Babanı bu sokağa girerken hala dövüyorlar.
Platin tahtalar her yerime benim biliyorsun.
Gel biz içeride bakalım ne var ne yok.
Tamam tamam geç geç ben de geliyorum. Bana bak sakin kalıyorsun sakın ağlamıyorsun.
Tamam ağlamayacağım.
Başlıyor şimdi mutfakta.